Kent Meydanı uzunca süreden beri şehrimizin en önemli noktalarından bir tanesi. Zeydan Başkan zamanında başlayan bu proje, Zeydan Başkan'ın projesinin tamamlanması için Zeydan Başkan'a bırakıyoruz bu projeyi. Büyükşehir'e devretme kararı aldık.
Epeydir Seyhan Belediyesi ile Büyükşehir arasında kent meydanı ile ilgili bir devir çalışması vardı. Bu bugün bu nihayete erdi. Bir işin kimin tarafından yapıldığı, kimin tarafından bitirdiğinden öte o güzel işin yapılmış olması, kente kazandırılmış olması önemli. Bu sadece burada değil, bundan sonraki işlerde de Seyhan'la ya da başka ilçede birlikte proje yapacağız. Umarım başka belediyelerde örnek olur o yaptığımız projeler. Ben Seyhan Belediyesi ekibine ve Sayın Akif Akay'a teşekkür ediyorum. Adana'ya tekrar hayırlı olsun.